İlginç bir şekilde her köşe başında bir polis aracı var.
Kaç saattir numaranı arıyorum.
Beni mi arıyorsun?
Allah ya özledik ya.
Sarılak hacım, şunu indir. Ya da bir sürü plan var. İnşallah yapabilirsem. Galiba ideal görüntü çekme açımızı bulduk. Yolculuk bitti. Bir selam vereceğiz. Pitbull. Çok uyumlu bir şeye benziyor. Pitbull'a pek <laughs> benzemiyor ama. Hava kararıyor. Benim lastikler pek iyi değil. Bulutlar var. Yağmur gelecek. Bu tarz nedenlerden dolayı.
Geldim geri döndüm, kamera düşmüş. Ben de döndüğüm zaman fark ettim.
Hadi be. Makinen çalışıyor mu? O nasıl bir ortalama anlamıyorum. Kendimi uzaylı gibi hissediyorum. Görüntü açısı böyle oldu. Evet. Güzel bir pazar günü. Motorumuzda keyifli keyifli sürmeye gideceğiz. Evet. Şu an sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama yola çıktık. Ekiple buluşmaya gideceğiz. Umarım görüntüler iyi geliyordur. İlk defa bu kamera açısını deniyorum. Ses sorunu da vardı. Düzgün ses gelmediğinden hep şikayet ediyordum. Dün bir deneme gezisi yaptım. Ses tam istediğim gibi olmadı. İstediğim sesi alamayınca da ben de onu yayınlamamaya karar verdim. A V M tarafına gideceğim. Bizim motorcular orada olduğu söylendiler. Bir gidip selam vereceğim. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Ben motorumu dinlenmeye almıştım. Yatıyordu açıkçası. Kış boyunca kayak yaptık. Egzersizler ama bolca yemek yeme ve büyüme işlemleri. Her ne kadar kilo aldın diye soracaksın. Öyle çok fazla bir şey değişmedi. Şöyle sağdan sağdan yavaş yavaş gidelim biz. Kim ne istiyorsa onu yapsın. Motorumu bu açıdan çok seviyorum. Şehir içerisinde ortalama üç buçuk dört litre civarında bir yakıt tüketimi var. Bu da ilginç bir şekilde her köşe başında bir polis aracı var. Sivas büyüklüğünde bir il için bir A V M'nin bulunması şarttı. Sivas çok büyük bir il değil. Hani bilmeyenler için söylüyorum. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli bin nüfusu olan bir il.
Kaç saattir numaranı arıyorum.
Beni mi arıyorsun?
Ee, şiş yapmaya gidiyorum.
Şişme? Yemek yiyeceksin yani.
Bir takip et hadi.
Beraber gideriz. Oradan bir selam veririm millete, kaçarım.
Tamam hadi.
Tamam.
Arka teker kayıyor arkadaşlar. Güvenlik önlemlerini arttırmak adına benim bu tekerden kurtulmam gerekiyor. Yoksa soluğu yerde alacağım.
Buraya bir sarılak ya, özledik ya.
Sarılak hacım, şunu indireyim de.
Bir gittim vallahi kayboldum, bulamıyorum, arıyorum.
Çıkartayım şunları, dur. Hacım <laughs> kış gelince bizim tabii e, motosiklet yatmaya başladı.
Yok Erciyes'te, yok Uludağ'da, yok Uludağ'da.
Bu sefer kayak ortaya çıktı. Kayağı da seviyoruz.
Süredir yattığı belli oluyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi? E, iki ay önce de üstüne çadır kapattım. Çadır kapatmasam mahvolmuştu. Daha da beterdi yani.
Daha bunu mu çıkarttın sen?
He?
Baksana abi şuna bir.
<laughs> Yüzüme vurma. <laughs> Yaza bir sürü plan var. İnşallah yapabilirsem.
Nereden gidiyorsun be?
Ben şunu bir takayım da iki dakika.
Şey demek abi, tren karnının kalkandan.
Evet. Biraz acele olunca işler. Evet, komik işler. Asla önermediğimiz ama yaptığımız durumlar. Aslında ben motorumun sesini de seviyorum ya. Bugün şöyle yapmışlar. Şimdi biliyorsunuz eskiden e, Speed Team olarak isimlendirilen bir motosiklet kulübü şu anda e, Göktürk Motoclub şeklinde isim değiştirdi. E, çok da güzel oldu. Sivas'a özgü oldu artık. İnsanlar üç tane motosiklet bir araya geldiği zaman gerçekten dikkat etmeye çalışıyor. Tek başına ne kadar gürültü yapıyorsanız o kadar görünüyorsunuz. Ya da ne kadar parlaksanız o kadar görünüyorsunuz. Amca da yolun ortasında durmakta ısrar ediyor. Motorun bakımını yaptırdıktan sonra kış uykusuna yatırmıştım. Şu an fena gitmiyor.
Ama öyle çok zorlayacak bir konuma da getirmedim hiç. Lastiklerime çok güvenmiyorum. Kendi üzerinde gelen lastikler hani eski dönemdeki lastiklere göre iyi olsa da yeterliliği konusunda insanların soru işaretleri var. Olması da gerekiyor. Yan yana gitmek çok uygun değil motosikletle. Tek şeridi o kapatacak, tek şeridi arkadan sen kapatacaksın. Mümkünse fermuar şeklinde, yani bir sağ bir solda olacak şekilde gideceksiniz. Ki ani frenleme sırasında burun buruna gelmeyin. Şimdi şu haliyle motosikletle sürmek gerçekten çok keyifli. Herkese de tavsiye ediyoruz bununla ilgili. Yani akıllı uslu, işin kuralına uygun bir şekilde yaptığınız zaman yani başınıza neden bir pislik gelsin ki? Tamam, insanlar kurala uymakta cidden zorlanıyorlar. Çünkü caydırıcı cezamız yok. En büyük sıkıntımız bu. Caydırıcı ceza olması için e, önceliğin insan hayatına, sağlığına verilmesi gerekiyor. Görünüşte onun oluşturulması birazcık zaman alacak gibi. Biz de acele etmiyoruz. Bu arada yeni eldiven aldım. Kışın özellikle kullanmak adına. Belki şeyle beraber kayakta da kullanırım diye. Kayakta pek kullanmadım. Çünkü ihtiyaç duymadım. Ama soğuk havalarda geçen sene deri eldiven sahibi olan bir arkadaşınız olarak ciddi miktarda üşüdüm. Ben bu delikli eldivenle şu arkamızdan gelen cisim ne için geliyor anlamış değilim. Ama çok yaklaşıyorlar. Yani bunu rutine bindirmişler artık. Gördüğünüz gibi her noktada polis güvenlik alanları oluşturmuş, güvenlik noktaları oluşturmuş. Evet. Gördüğünüz gibi yayaya en çok saygı duyan gene sürücü grubu, iki teker sürücü grubu. Hem bisikletliler hem motosikletliler olabildiğince kurallara uyarak insanlara saygı gösterilmesi gerektiğini düşünerek.
Evet. Fark ettiğiniz gibi yaya geçidini kullanan insan sayısı artmış olmasına rağmen hala yaya geçidinden bir haber insan sayısı azımsanacak miktarda değil. Ufacık bir Sivas turu yapmış olduk bugün de. Epey bir yol aldık. Evet, aynalar ilk defa gösteriyormuş. Demek ki birazcık birazcık tozunu gidermek gerekiyordu. İşte son anda fikir değiştiren sürücüler böyle durumlara neden olabiliyor. Motorumun en sevdiğim yanı herhalde oturuşudur ya. Ön arka A B S, ByBre diye Brembo'nun ikinci kalite frenleri. Ama duruşu gayet iyi. Oturuşu çok rahat. Galiba ideal görüntü çekme açımızı bulduk. Bakıyorum orada kaç kişi göreceğiz. Biz de olabildiğince geriden ve güvenli şekilde gidelim. Çünkü çok fazla yaklaşıyorlar. Toplu sürüşlerde bu kadar yakın gidilmez. Videoyu izleyince muhtemelen bazı şeylerin farkına varacaklar. Gerçi hızlandıkça aralarındaki mesafeyi açmaya çalışıyorlar. Ama gene de her an her şey olabileceğini düşünmek, ona göre pozisyon almak gerekir. Evet, galiba yağmur yağmaya başladı. Asla egzozumu patlatmam. Evet. on altı L T Z altmış. Yani hala trafikte olmana şaşırıyorum. Sen nasıl o arabaya muayeneye aldın da hala ortalıkta dolaşıyorsun? Bu tarafa daha önce gelmemiştim. Belki burayı bir M T B parkuru, bir bisiklet yolu olarak kullanabilirim. Şu an ellerim inanılmaz terledi. Hava soğuk olmasına rağmen bu Gore-Tex'ler gayet güzel iş görüyor. Evet. Çukura baktık ve çukura düştük. Sanırım geldik.
Evet. Yolculuk bitti. Bir selam vereceğiz. Sonra yağmur çok abartmadan, hava çok kararmadan ben yola çıkacağım. En azından niyetim bu şekilde. Şimdi kapatıyorum. Pitbull.
Çok güzel.
Çok uyumlu bir şeye benziyor. Pitbull'a pek <laughs> benzemiyor ama elle besleniyor karnı.
Aks.
Getir abi ben.
Tatlıymış ya.
Abimin La, L ile başlayan ismi şu kadar.
Kaç aylık bu?
Hı?
İki aylık. Köpeğimiz iki aylık. Bella ismi de.
Vay. Oyun oynamak istiyor da. Aradığı oyunu biz veremeyeceğiz. Evet, Göktürk Motokulüp'le buluştuk. Onları yemekleriyle baş başa bıraktım çünkü hava kararıyor. Benim lastikler pek iyi değil. Bulutlar var. Yağmur gelecek. Bu tarz nedenlerden dolayı. Selamünaleyküm. Ne haber?
İyidir, nasılsınız?
Nasıl?
Gidiyor musunuz?
Ya ben erken ayrılacağım. Lastiklere pek güvenmiyorum. Yağmur falan derken seni bekledim orada gelirsin diye de.
He.
Baktım geri döndün.
Geldim geri döndüm, kamera düşmüş. Ben de döndüğüm zaman fark ettim.
Hadi be.
Bir dedim geldiğim yola bak, kadar bir bakayım da.
Ee?
Bir bakıyorum bulabilirsem bu.
Hmm. Abi sen bir de hızlı geliyorsun.
Hmm, yavaş yavaş.
Olduysa da saçılmıştır. Tamam, ben de bakarım.
Tamam gidelim o zaman beraber.
Tamam hocam. Kamera düşmüş. Suzuki'nin altı yüz C C'lik bir canavarı. Bu yüzden kameraları kasklarımıza arkadaşlar çok iyi bir şekilde sabitlememiz gerekiyor. Evet. Makine burada. Şurada düşmüş ve parçalara ayrılmış ama çalışıyor mu bir baksana.
Alet çalışıyor mu?
Siz hemen gidiyorsunuz değil mi hocam?
Ya ben gideceğim. Lastiklere güvenmiyorum. Dediğim gibi adam gibi lastik alsaydım.
Ha, bir şey olmaz ya, yavaş yavaş gider.
Ha?
Bir şey olmaz, yavaş yavaş gider.
Ya sen şimdi yavaş yavaş gideceğim. Makinen çalışıyor mu?
He, çalışıyor.
Tamam.
Bilebilirsiniz.
He? Yok yok.
Bir bakın. Kamera mı?
Kamera.
Ha, açık şu anda da dış kapı kırılmış biraz.
E tamam.
Kapı.
Bir şey olmaz, kapanır.
Kapı var.
Tamam, dikkatli dikkatli. Bak sen çok deri gidiyorsun. Yavaş, sakin. Tamam. Ekip yerinde durmayı pek sevmiyor ama yanlış yapıyorlar. Ekip aslında iyi çocuklardan oluşuyor. Hiçbirisinin ben şuyum ben buyum gibi bir olayı yok. İçlerinde belki en zıpır <laughs> diyebileceklerimiz bile. Bazılarını e, çok yakından tanıyorsunuz. Özellikle Emre Aksiyon. Yani inanılmaz bir çocuk ya. Bir gün inşallah bir e, karşılıklı konuşma yapıp e, bir muhabbet ortamında nasıl bir insan olduğuna dair bir çekim yapmayı planlıyorum. Orada çok iyi anlayacaksınız. Çok kolay anlayacaksınız neyin ne olduğunu. Burada gördüğünüz gibi asfalt ıslanmış ve kazaya davetiye çıkartacak pozisyonda. Hele ki birazcık böyle abartılı iş yapmaya çalışırsanız vallahi kafanıza geçer. Benim motorumun güzel yanlarından biri de bu. Direkt kafanıza geçecek bir makine değil. Dolayısıyla tatlı tatlı gidiyorsanız kolay kolay sıkıntı yaşamazsınız. Aslında rüzgarın büyük bir çoğunluğu da demek ki motorun hızıyla alakalıymış. Şu an durduğum yerde neredeyse hiç rüzgar esmiyor. Öndeki trafikteki araçların, bakın sol taraftaki araç bildiğiniz şeridi ortalamış. O nasıl bir ortalama anlamıyorum. Yani ben ne diyeyim bu adamı? Şerit sadece kendi hakkıymış gibi düşünüyor. E sol taraftan beni sollayacak adam bu sefer sol tarafa giremeyecek. Bana çarpmaya çalışacak. Şehir içerisinde büyük kolaylık. Gerçekten çok pratik oluyor motosiklet ama bir o kadar da sıkıntılı. Çünkü kurallardan anlamayan bir İnsan grubu içerisinde yol alıyoruz. Kırmızı ışıkta durduk. Arkada şimdilik bizi ezmeye çalışan bir tip yok. O da tabii mutluluk kaynağı oldu. Bunların hepsi deneme süreci. Eldivenler güzel iş çıkartıyor. Gerçekten sıcak tutuyor. Ama günün ilerlemesiyle beraber biraz da rüzgar yedik belki de. Artık üşümeye başladım. Eve gideceğim. Biraz spor yapacağım. Sivas'ta yapılabilir bir sürü spor var. Ama işte mevsim kısıtlaması oluyor bazen. Bazen alan kısıtlaması oluyor. Çok yakında bir e, şey alanı var. Yürüme mesire alanı gibi diyebileceğim bir yer. Ne oldu? Bu muydu yani? Bu muydu yani? Aceleci insancıklar. İnsancık diyorum çünkü gerçekten insancıksınız abi. Yani üçün beşin hesabını yapan adam bireylik adına bir şeyler konuşmasın bende ya. Kendimi uzaylı gibi hissediyorum. Şimdi biraz sonra aynada göstereceğim.
Bence yakışıyor kıyafetlerim. Nihayet asansör geldi. Evet, güzel bir sıcaklık var. Bu sefer mikrofonu tam buraya sabitledim. Görüntü açısı böyle oldu. Hiçbir zaman çantayı bırakmam. Çanta çok önemli çünkü benim için. Birçok şeyi düzgün bir şekilde taşımamı sağlıyor.